E bunu okumuştuk sanki. Okumamış mıydık? Yok, okumuştuk. İn in.
وأما التكاسل والتساهل.
Evet evet. Burayı okumuştuk. Daran in, sayfa indir. Geç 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 geç. Ha burası. Ve emme tekasülü ve tesahülü. Yahudilerin Tevrat'ın hükümlerini uygulamadaki tembellikleri ve ve tesahülü, böyle şey çok rahat davranmaları. Yani çok böyle rahat davranmaları fi ikameti ve tenfidi ahkâm-ı Tevrati, Tevrat'ın hükümlerini uygulamadaki tembellikleri ve rahatlıkları ve, ve ve ihtiyaril buhli vel hırsı ve onların cimriliği ve dünya hırsını tercih etmeleri konusu fazahirun ennehu min muktadan nefsil emmareti. Açıktır ki o nefsi emmaranın iktiza ettiği bir şeydir. Ve yaglubu hâzâ ḍu'fu alâ kulli ahadin. Ve bu zafiyet herkeste görülebilir. Yani herkes hırsı, cimriliği ne yapabilir? Tercih edebilir. Yani çok hırslı olabilir, çok cimri olabilir. İlla men şa'allah ay. Çünkü innen nefse le emmâretu bis-sû'i illa mâ rahime Rabbim. Rabbimin rahmet ettiği durumlar hariç nefis genellikle çokça kötülüğü emreder. وَلَكِنْ هَذِهِ الرَّذِيلَةُ فِي كِتَابِهِمُ التَّوْرَاةِ انصبغت بِلَوْنٍ آخَرٍ. Ancak onların Tevrat'ında, yani kitapları olan Tevrat'taki bu rezile, yani bu kötü huy başka bir renkle boyanmıştır. Nasıl? فَاِنَّهُمْ يَتَكَلَّفُونَ فِي تَصْحِيحِهَا بِتَأْوِيلِ فَاسِدٍ. Bu kötülüğü normal göstermek için bozuk bazı tevillerle, yorumlarla zorlama yapmaya, zorlamaya çalışmışlar. فَيُظْهِرُونَهَا فِي صُورَةِ الْحُكْمِ الشَّرْعِيِّ. Dolayısıyla bu rezileyi, yani bu kötü alışkanlık ki cimrilik ve hırs, onları normal şer'i hüküm şeklinde ne yapmışlar? O bozuk tevilleriyle o şekilde ortaya çıkarmaya çalışmışlar. Evet, e bu da tabii haliyle ne oluyor? Tembelliklerinden, gevşekliklerinden kaynaklanan iftiraları oluyor. Vel hamisu, beşincisi onların istibaduhum risalete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudiler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletini uzak görüyorlardı.
Elif-u sat, elif sin t burada istih şey ad içindir. Ad. Yani ha yauddunehu ba'iden. Yauddunehu ba'iden. Yani onlar ba'id sayıyorlar. Fesebebu istibadihim zalike. Onların Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini uzak saymalarının birkaç sebebi vardır. Neydi? Bir, ihtilaf-ı âdâtil enbiyâi ve ihtilaf-ı ahvâlihim fi iksâri tezvici ve taklîdihi ve nahvihi min kesretil abidi ve il-imâi ve killetiha. Peygamberlerin salavatullahi aleyhim e, adetlerin şey, peygamberlerin e, çok evlilik, az evlilik ve buna benzer çok köle, az köle, çok cariye alma, az cariye alma, bu gibi konularda peygamberlerin durumları değişikti ve adetleri de farklıydı. Bu bir. İki, ihtilaf-ı şerâi'l enbiyâi. Peygamberlerin şeriatlarının farklı farklı oluşu. Yani çünkü bütün zamanları kapsayan bir şeriat yok. Çünkü zaten toplumların sosyal yapısı da buna elverişli değil. Değil mi? Onun için mesela hani o وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا ayetini açıklayınca ifade etmiştik ya. E, o ısır kimi alimlere göre nedir? E, eski şeriatlarda, geçmiş şeriatlarda olan bazı ağır hükümler. Mesela o ağır hükümlerden birisi, e, birisinin elbisesi necis olduğunda onu yıkama suretiyle tathir edemiyor. Kesmesi gerekir. Biz yıkıyoruz. Mesela yine onların ağır hükümlerinden kurban, zekat, ganime bunları yiyemiyorlardı. Ganime ve kurbanları bir tepenin üzerine bırakıyorlardı. Eğer makbul olsa Allah tarafından bir ateş gelip onu alıyor. E mesela yine onların tevbelerinin kabul olması için yani bir taraflarını kesmeleri lazım gibi. Yani buna benzer bir takım ağır hükümler vardı. İşte o ağır hükümler nedendi? O dönemdeki sosyal yapıdan kaynaklanıyor. Toplumların sosyal yapısı değişik olduğu için öyle oluyor. Ve salisu, onların Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletini e, Uzak görmelerinin üçüncü sebebi ihtilafu sunenillahi fi bi'seti kulli nebiyyin min kavmin ila kavm. Allah'ın Celle Celaluhu her kavimden o kavme veya başka bir kavme peygamberleri göndermesinde Allah'ın kanunu aykırı, ayrı, değişik. Mesela Efendimiz bütün kavimlere. Ama örneğin Musa Aleyhisselam İsrail oğullarına. E, efendim İsa Aleyhisselam o da İsa, İsrail oğullarına. Ve diğerleri de böyle. Vel emru rabi dördüncüsü bi'asetu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem min beni İsmail'e ba'de en kâne cumhurul enbiyâi min beni İsrail. Bu yüzden de onlar Resulullah'ın risaletini uzak görüyorlardı. Çünkü peygamberlerin kahir ekseriyeti İsrail oğullarından olduğu halde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın İsmail neslinden gelmesini e, uzak görüyorlar. Yani şimdiye kadar hep peygamberler bizdendi. Bu nasıl oldu da başkasından oldu? وَمِثْلُ ذَٰلِكَ مِنَ الْاُمُورِ الْاُخَرِ. Bunun gibi başka durumlar sebebiyle de onlar ne yapıyorlardı? Resulullah'ın risaletini uzak görüyorlar. Mesela ne gibi? Kebeseti ile cemiyel umemi el esvedi vel ahmar. Resulullah'ın bütün siyah, kızıl, yani herkese gönderilmesi ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Bunu da bir türlü Yahudiler katlanamıyorlardı, kabullenemiyorlardı. Ve yine onun Hatemen Nebiyyin olması. Buna da katlanamıyorlardı, kabullenemiyorlardı. İşte bu gibi hususlardan dolayı Efendimiz o Yahudiler ne yapıyorlardı? Resulullah'ın risaletini uzak görüyorlardı. Vel aslu fî hâzihil meseleti. Bu nübüvvet meselesinde temel kaide şu. Ennen nübüvvete eyyu ennen nübüvvete ey irsâler rusuli ve rasuli sayfayı değiştir. Nübüvvet yani peygamberin gönderilmesi bir menzileti ıslâhi nüfusi ehlil alem. Bir alemin insanlarını ıslah etmek için gibidir. Bir nübüvvet göndermek. Zaten yani bir menzileti ifadesi münatınca uygun değil.
Bu bir, yani ve sanki bu çevirmenden kaynaklanmış. Ennen nübüvvete li islahi nüfusi ehlil alem. Çünkü bir menzileti olunca sanki peygamberlik vazifesi budur, bunun gibiymiş. Halbuki yok. Nübüvvet ıslah içindir. Ve ta'dili ibadatihim ve adatihim. Ve nübüvvet insanların ibadetlerini yeniden düzenlemek, adetlerini yeniden düzenlemek. Neyle? Bi vadi usulül birri vel ismi. Günah ve hayır için yeni kaideler koymak suretiyle onların ibadet ve adetlerini ne yapmak? Yeniden düzenlemek için geliyor. Yani nübüvvette aslı bu. Ve likulli kavmin adatun muhtelifetun. Her bir kavmin farklı adetleri var. Hangi konuda? Fi ibadatihim ve tedbiri menazilihim ve siyaseti mudunihim. Her kavmin ibadetlerinde, ev idaresinde, şehirlerin idaresinde, e, tabi buradaki siyaset müdünihimde aklımıza belediyecilik gibi geliyor. Bu öyle değil. Yani belediye, belediyeciliği de içine alan bir şehirlerin yönetimi. فَاِذَا بُعِثَ نَبِيٌّ فِي قَوْمٍ مِنْ هَؤُلَاءِ الْاَقْوَامِ. Bir peygamber bu kavimlerden birisine gönderildiğinde لَا يُغَيِّرُ النَّبِيُّ تِلْكَ الْعَادَاتِ hatta يَأْتِي بِعَادَاتٍ جَدِيدَةٍ. Yeni adetler getirmedikçe o eski adetleri değiştirmiyor. Ki mesela e, Şah Veliyullah bunu nereden almış? Resulullah'ın siretinde de bu var. Mesela zihar adeti en bariz. O zihar adeti vardı. Talak olarak kabul ediliyordu. Resulullah da onu öyle aldı. Ve Havle radıyallahu teala anh'a gelip Resulullah'la bu konuyu tabir, Kur'an'ın tabiriyle tartışıncaya kadar böyleydi. Ondan sonra çünkü yeni bir şey gelmediği için o eski adeti Resulullah bırakıyordu ki biliyoruz zaten. Yani tevhide aykırı olmayan, bu önemli bu kayıt, tevhide aykırı olmayan adetlerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yeni bir adet gelmedikçe dokunmuyor. Evet. Ve hatta biliyorsunuz şeriatta el-adetu muhakkemetun diye şeriatın temel kaynaklarından birisi de adettir. Evet, yani şeriat nazil olduktan sonra yani bir kavimde oturmuş bir alışkanlık varsa ve o alışkanlık da tevhide aykırı değilse o esas alınabilir.
Bel yanzuru ila adatin. Peygamber, her gelen yeni peygamber o kavminin adetlerine bakar ve ve yumeyyizu beyneha, onları ayıklar. Nasıl? فَمَا كَانَتْ طِبْقَ الْقَاعِدَةِ الْمُسَلَّمَةِ وَالنِّظَامِ الْمَطْلُوبِ وَمُوَافِقًا لِرِضَى الْحَقِّ تَبَارَكَ وَتَعَالَى. O makbul olan, müselleme dediği makbul olan kaideye uyan ve matlub olan düzene, yani o toplum için istenen düzene uygun olan ve Hak Teâlâ'nın rızasına da uygun olan, yani tevhide ve ibadetlere de aykırı olmayan adetleri yetruku bihali. Peygamber olduğu gibi ne yapıyordu? Bırakıyordu. Ve mâ kâne. Hatta bakınız arkadaşlar. Mesela bugün hala İngilizlerde anayasa yok. Anayasa nedir? Milletin örfüdür. Ve arkadaşlar bir hakim arkadaşı anlatmıştı. Orada mesela e, bir özellikle örfle ilgili, yani toplumun yeni gelişmesiyle ilgili bir hususta devletin hakimi tek başına karar vermiyor. Bizim eskiden arif dediğimiz ve kanaat önderi toplumu bile birkaç kişi çağrılıyor ve onlar hakimle birlikte karar. Hem Amerika'da da bu var, hem İngilizlerde de bu var. Yani dolayısıyla şeriat-ı garranın da veya peygamberlerin de adeti bir şeriat merceği olarak kabul etmesi, etmesi evrensel bir hukuk kuralıdır. Yani öyle bilmek lazım.
Mesela bir de e, hayvanların yemesi.
Tamam.
Yani Arapların mübah gördüklerini yani
Evet. Evet. وَمَا كَانَ عَلَى خِلَافِ النِّظَامِ, nizama aykırı olan ve hilâf mardiyil hakkı, Hak Teâlâ'nın rızasına aykırı olanı ise yugayyiru, değiştirir ve yuslihu bi kaderi darureti, darurete göre de ne yapardı? Onu ıslah eder, düzeltirdi. Evet. Burada nokta koyalım, duralım. Çünkü bu yeni bir konuya geçelim. Cidal konusu bitiyor. Tezkiru bi alâillah. Oraya gelecek. Duralım. Ezberi yapıyoruz. Şey, Hamza e, İşmam e, Halif Halad Halad Haduk.
Na.